Hadi çek.
bir, iki, üç. Başladı mı?
Kayıtta zaten.
Arkadaşlar, bulaşık makinenizin borusu eğer su kaçırıyorsa hemen yeni bir tane bulaşık makinesi veya çamaşır makinesi borusuyla değiştirebilirsiniz. Öncelikle bunu buradan hemen çevirip çıkarıyoruz. Ve daha sonra bunu yine buradan çevirip çıkarıyoruz. Yine bakın şu şekilde sıkıyorsunuz, takıyorsunuz. Kablolara dikkat edin. Her zaman kablolar ayrı olsun. Bu şekilde. Böyle kablolara dikkat edin, arasında sıkıştırmayın.
Boru kısa kaldı galiba.
Evet, boru kısa gelecek zaten. Burada ekleyeceğiz. İçeride ekleme yapacağız. Şimdi burada bu eski borumuz. Bu yeni boru. Yeni borumuzu ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde genişlete genişlete ağzını buradan ekliyoruz böyle. Bakın güzel bir şekilde ekleme yaptık. Boruyu buradan sokuyoruz. Kenarda kestim ben dikkat ederek.
Eki ekin üstüne yapsan daha iyi değil mi?
Ek değil bu. Bu çamaşır makinesi, bulaşık makinesi çıkışı. Evet, borumuzun çıkış yerini ayarlıyoruz şimdi. Bu şekilde böyle takıyoruz. Tık diye geçtik zaten. Bakın şurada klipsler var. Burada klipsler geçiyor yerine. Bu klipsler geçti. Buradan takıyoruz ve geri ya da ileri çevirerek sıkıştırıyoruz. Bu takıldı.
Boru zarar görmesin diye mi?
Evet, bu tahliye anında plastik boru zarar görmesin diye yapılmış bir şey. Arkadaşlar bunu da bu şekilde söküyoruz. Sökme videosu yapmadık size. Ama şimdi Bunu buraya takmışlar da. Bunu niye kıvırıştırmışlar? Hayır.
O kıvırışmamış ya, o bizden kıvırıştı herhalde.
Bilemedim.